Arkadaşlar merhaba. Bugün 17 Temmuz Perşembe. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle arkadaşlar bilançolar yavaş yavaş açıklanmaya başlayacak. Şimdi Marbaş Menkul bir rapor yayınladı arkadaşlar. Bu raporda banka bilançoları ile alakalı bilgiler var. Raporda şöyle bir yasal uyarı var. Yasal uyarıyı da sizlerle paylaşayım. Burada yer alan bilgiler Marbaş Menkul Değerler tarafından bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Yatırım, sinyal, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir arkadaşlar. Sadece bilgilendirme amacıyla bunları sizlerle paylaşacağım. Şimdi raporda 2025 ikinci çeyreğe dair kar tahminlerimiz aşağıdaki gibidir denmiş. Burada bankalar var. Akbank, Albaraka, Garanti Bankası, İş Bankası, TSKB ve Yapı Kredi Bankası var. 2025 ikinci çeyrek Akbank'ta kar tahmini arkadaşlar 10 milyar 860 milyon TL. Bir önceki bilançoda Akbank'ın net karı 13.7 milyardı. Yani net karında bir önceki bilançoya göre %20.8'lik bir düşüş bekleniyor. Albaraka'da bir önceki bilançoda 7.8 milyar olan net kar 1 milyar 350 milyon bu bilançoda bekleniyor. Yani Albaraka'da bir önceki bilançoya göre net karda %82.7'lik bir düşüş bekleniyor. Burada en fazla net kar Garanti Bankası'nda bekleniyor. 22 milyar 780 milyon kar beklentisi var. Bir önceki bilançoda Garanti Bankası'nın karı 25.2 milyardı. Yani bir önceki bilançoya göre net karda %9.9'luk bir düşüş bekleniyor. İş Bankası'nın 10 milyar 50 milyon net kar açıklayacağı bekleniyor. Bir önceki bilançoda İş Bankası'nın net karı 12.4 milyardı. Yani İş Bankası'nda da %19 net karda bir düşüş bekleniyor. TSKB'de artış bekleniyor. 3 milyar 300 milyon net kar beklentisi var. TSKB'nin bir önceki bilançoda net karı 3 milyar 95 milyondu. Net karda %6.6'lık bir artış bekleniyor. Yapı Kredi Bankası'nın net karının da 10 milyar 180 milyon TL olması bekleniyor. Bir önceki bilançoda Yapı Kredi Bankası'nın net karı 11.4 milyardı. Yani Yapı Kredi Bankası'nda da net karda %10.8'lik bir düşüş bekleniyor arkadaşlar. Şimdi bilançolar açıklanınca zaten kanalda bütün şirketleri sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olmayanlar da abone olsun arkadaşlar ve bildirim zilini de açın. En azından bilançoları bu kanaldan takip edebilirsiniz rahat bir biçimde. Şimdi raporda TSKB ile ilgili Burada kredi büyümeleri güçlü şekilde devam ediyor. Yatırım bankacılığının özellikle makro ihtiyati sınırlamalardan bir miktar pozitif ayrışması doğal olarak kredi büyümelerini sektörün üzerinde ön plana atmayı sürdürüyor. Burada potansiyel getiri %56.48 olarak belirtilmiş arkadaşlar. TSKB nezdinde 20 TL 14 kuruş hedef fiyat ile al tavsiyesini korumayı sürdürmekle birlikte model portföyümüzde yer vermeyi sürdürüyoruz demişler. Burada ortaklık yapısı İş Bankası, Vakıfbank ve diğer belirtilmiş. Yine burada Yapı Kredi Bankası için potansiyel getiri %24 arkadaşlar. Yapı Kredi Bankası için de hedef fiyat 36 TL 12 kuruştan 39 TL 51 kuruşa yükseltiyor ve al tavsiyemizi korumayı sürdürüyoruz demişler. Yine burada ortak yapısı Koç Finansal, Koç Holding ve diğer diye belirtilmiş. Yine İş Bankası var. İş Bankası hissesinde potansiyel getiri %32.35. Hedef fiyatta 18 TL 65 kuruş hedef fiyat ile tut tavsiyesiyle araştırma kapsamımıza alıyoruz demişler. Burada İş Bankası ortaklık yapısı, İş Bankası Vakfı, CHP ve diğer diye belirtilmiş. Yine Garanti Bankası potansiyel getiri %54.02. Garanti Bankası için 206 TL 23 kuruş hedef fiyat ile al tavsiyesiyle araştırma kapsamına alıyoruz demişler. Ortak yapısı Garanti BBVA ve diğer diye belirtilmiş. Burada oranlar da var. Albaraka için potansiyel getiri %38.12. Albaraka nezdinde 11 TL 97 kuruş ve al tavsiyesini korumayı sürdürmekle birlikte model portföyümüzde yer almaya kaldığı yerden devam ediyor denmiş. Burada ortak yapısı Albaraka Grup ve Dallah Albaraka ve diğer kısım belirtilmiş. Yine burada Akbank potansiyel getiri %29. Akbank ortak yapısı Sabancı Holding ve diğer. Akbank'ta bu veriler ışığında 84 TL 43 kuruş hedef fiyat ile tut tavsiyesiyle araştırma kapsamımıza alıyoruz demişler. İlaveten beklentiler nezdinde ikinci çeyrek sonrası yapılması planlanan analiz toplantısını önemsemekle birlikte orada oluşacak beklenti yapısı 2026 ikinci çeyreğe kadar önemli bir şekli karşımıza çıkacaktır denmiş. Evet, Marbaş Menkul'ün paylaşmış olduğu raporda bankalarla alakalı bu bilgileri, bu verileri sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Tabi burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir.
Şimdi şirket haberlerinde bugün Forte Bilgi İletişim'in bir yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada açıklama şöyle. Şirketimizin Vakıflar Genel Müdürlüğü kurumunun açtığı VGM bilişim altyapısını iyileştirme işi ihalesinde en iyi fiyat teklifi vererek birinci olduğu ve ihalenin uhdemizde kaldığı ihale komisyonunca tarafımıza bildirilmiştir. İhale bedeli KDV hariç 22 milyon 38 bin TL'ymiş arkadaşlar. Yeni işin karlılığa ve ciroya olumlu etkisi olacağı da burada belirtilmiş. Yine bugün Kalyon Güneş Teknolojileri'nin yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada da açıklama şöyle: şirketimizin 14 Mayıs 2025 tarihli özel durum açıklamasında kamuoyu ile paylaşılan Topcon Plus teknolojisiyle güneş hücresi üretimi gerçekleştirecek yeni yatırım süreci planlandığı şekilde ilerlemektedir. Bu kapsamda söz konusu yatırımın ayrılmaz bir parçası olan yardımcı tesis sistemlerinin temini ve kurulumu için uluslararası bir teknoloji tedarikçisiyle sözleşme imzalanmıştır. Yeni yardımcı tesis altyapısı 1100 MW kapasiteli Topcon Plus hücre üretim hattının verimli, kesintisiz ve sürdürülebilir şekilde işletilmesini mümkün kılacak şekilde tasarlanmıştır. Tesisin 2026 yılı başında devreye alınması planlanmaktadır. Yardımcı tesis yatırımı yalnızca teknolojik altyapının güçlendirilmesini değil, aynı zamanda yerli tedarik zincirinin gelişmesine katkı sağlayacak şekilde yapılandırılmıştır. Şirketimiz ileri teknoloji çözümleri ve güçlü mühendislik altyapısıyla ülkemizin ilk Topcon Plus hücre üretim tesisini hayata geçirme yolunda kararlılıkla ilerlemekte olup söz konusu yatırım Kalyon PV'nin sürdürülebilirlik ve yüksek katma değerli yerli üretim vizyonunun somut bir yansımasıdır. Sürece ilişkin gelişmeler kamuoyuyla şeffaf biçimde paylaşılmaya devam edecektir denmiş haberde. Bir diğer haber Gülermak Ağır Sanayi'nin bir ihale haberi var. Burada Gebze, Köseköy Demiryolu hat kesimi, sinyalizasyon, telekomünikasyon ve destek sistemleri yapım işleri ihalesi. Burada ihale bedeli 1 milyar 875 milyon TL arkadaşlar. İhale sonucu sözleşmeye davet şirketimize 17 Temmuz 2025 tarihinde iletilmiş. Burada haberde açıklama şöyle: 7 Temmuz 2025 tarihli özel durum açıklamamıza istinaden sözleşmeye davet şirketimize 17 Temmuz 2025 tarihinde iletilmiş olup konuyla ilgili önemli gelişmeler mevzuata uygun olarak kamuya açıklanacaktır. İhaleyi açan taraf Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları İşletmesi Genel Müdürlüğü arkadaşlar. İhale bedeli 1 milyar 875 milyon TL.
Türkiye Sigorta'nın bir özel durum açıklaması paylaşıldı. Burada prim üretim rakamları açıklandı arkadaşlar. Şimdi açıklama şöyle: şirketimizin 1 Ocak 2025 30 Haziran 2025 dönemi bağımsız denetimden geçmemiş brüt prim üretimi 72 milyar 679 milyon TL'ye ulaşarak bir önceki yılın aynı dönemine göre %44 oranda artış gerçekleşmiştir. Geçen yıl aynı dönemde prim üretimi 50 milyar 410 milyon TL'ymiş. Yani sigorta şirketlerinde rakamlar çok iyi gelmeye devam ediyor. Prim üretimi bir önceki yıla göre %44 oranında artmış. Türkiye Sigorta'ya baktığımda bugün %1,5 yükselişte. Yani neredeyse tarihin en yüksek seviyelerinde arkadaşlar fiyatlanıyor. Hisse tabi 9.60'ları görmüş. Şu anda 8 TL 72 kuruştan fiyatlanıyor. Biraz önce haberini paylaştığım Gülermak Ağır Sanayi'de %2,5 hisse yükselişte fiyatlanıyor. Şimdi Bloomberg'de şöyle haber başlıkları var. Konut satışları ilk 6 ayda %27 artmış arkadaşlar. Türkiye genelinde konut satışları Haziran ayında %35.8 artarak 107.723 olmuş. İlk 6 aylık artış ise %26.9 olarak kaydedildi. Türkiye genelinde ipotekli konut satışları Haziran ayında bir önceki yılın aynı ayına göre de %112.6 oranda artarak 14.484 olmuş. Yine haberlerde tarımda üretici fiyatlarında rekor aylık enflasyon, tarımda üretici enflasyonu Haziran ayında aylık %18.8 ile endeks tarihinin en yüksek seviyesine çıkmış. Tarım üfenin Haziran ayında bir önceki aya göre %18.82 artış görülmüş. TÜİK verilerine göre endekste bir önceki yılın Aralık ayına göre %33.74 artış, bir önceki yılın aynı ayına göre de %50.31 artış ve 12 aylık ortalamalara göre de %35.46 artış gerçekleşmiş. Yine haberlerde Trump'tan 150'den fazla ülkeye tarife uyarısı. ABD Başkanı Trump 150'den fazla ülkeye gümrük vergisi oranlarının %10 veya %15 olabileceğini bildiren mektuplar göndereceğini söylemiş arkadaşlar. Trump ayrıca bu grup herkes için aynı olacak diyerek bu mektupları alacak olan ticaret ortaklarının büyük ülkeler olmadığını ve çok fazla ticaret yapmadıklarını belirtmiş. Yine haberlerde Ostim Endüstriyel kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. Ostim'de mevcut kayıtlı sermaye tavanı 765 milyondan 9.9 milyara çıkmış arkadaşlar. Burada oran bayağı fazla ve tescilde edilmiş. Tescil tarihi 17 Temmuz 2025. SPK'dan onayı 2 Mayıs'ta almışlardı.
Türkiye Ticaret Sicil Gazetesi'nde de bu ilan edilmiş. Ostim'in sermaye tavanı 765 milyondan 9 milyar 900 milyon TL'ye çıkmış. Say Yenilenebilir Enerji'nin bir ihale haberi var. Burada açıklama şöyle arkadaşlar. Bilindiği üzere şirketimizin rüzgar enerjisi endüstrisi sektöründe ve diğer faaliyet alanlarında satış ve pazarlama çalışmaları kesintisiz olarak sürdürülmektedir. Bu çerçevede şirketimiz tarafından Chang's Shipyard Limited ticaret ünvanlı müşterimize verilen teklifler onaylanmış bulunmaktadır. Konu üretimlerimiz Çin Halk Cumhuriyeti'ne sevk edilecektir. Tekliflerin toplam tutarı 632.538 euro olup teslimlerin 2025 yılı 4. çeyreği içerisinde tamamlanması beklenmektedir. Bu haber Say Yenilenebilir Enerji'nin haberiydi arkadaşlar. Yine haberlerde Derlüks Yatırım Holding'in sermaye tavanı artırım haberi var. Derlüks Yatırım Holding'de de tescil edilmiş arkadaşlar. Burada da oran oldukça iyi. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı 300 milyondan 5 milyara çıkmış. SPK'dan onay 3 Mart'ta alınmıştı. Tescil tarihi 17 Temmuz 2025. Yani bu sermaye tavanı artırımlarından sonra şirketler bedelli ya da bedelsiz sermaye artırımına gidebiliyor arkadaşlar. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı şirketin 300 milyondan 5 milyara çıkmış. Yine birkaç tane daha haber sizlerle paylaşacağım. Hedef fiyat paylaşan kurumlar var. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Şimdi Oyak Yatırım Pasifik Teknoloji için tavsiyesini 50 TL 59 kuruş hedef fiyat ile endeks üstü getiri olarak başlatmış. BIST 100 endeksi bugün güne %0.77 artıda başladı. Zaten Marbaş Menkul'ün hedef fiyatlarını video içerisinde sizlerle paylaştım. Bugün bankalarla alakalı hedef fiyat paylaşımında bulundular. Onları sizlerle paylaştığım için tekrar burada paylaşmayacağım. Ak Yatırım Otokar için hedef fiyatı 744 TL'den 760 TL'ye yükseltirken tavsiyesini endeks üstü getiri olarak korumuş. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz 24'ünde, bu ayın 24'ünde Merkez Bankası'nın faiz kararı var. 25'inde de yani 25 Temmuz Cuma gecesi de Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's'in Türkiye ile ilgili not görünümünde bir değerlendirme yapması bekleniyor. Burada arkadaşlar Türkiye'nin kredi notunu ve görünümünü sabit bırakması bekleniyor. Genel beklenti bu yönde. Türkiye'nin kredi notu B1, görünümü ise pozitif olarak korunacağı yönünde genel bir beklenti var. Bir de arkadaşlar Forinvest anket yayınlıyor. Burada Merkez Bankası faizi düşürecek mi, artıracak mı? Ekonomistlerin tahminleri var. Bunları da sizlerle paylaşacağım. 25 ekonomistin 13'ü faizi 250 baz puan düşürüleceğini düşünüyor. Yani şu anda politika faizi %46, 250 baz puan indirilirse faizler 43,5'a düşecek.
Burada 13 ekonomist, yani çoğunluk 250 baz puan faizlerde indirim bekliyor. 5 ekonomist 300 baz puan indirim bekliyor. Yine 5 ekonomist 350 baz puan indirim bekliyor. 1 ekonomist 400 baz puan indirim bekliyor. Yine bir ekonomist de 200 baz puanlık indirim bekliyor. Yani bütün ekonomistler bir indirim bekliyor ama çoğunluk 250 baz puan indirim bekliyor. Ama inşallah burada mümkün olduğu kadar ne kadar faiz indirirse bence o kadar iyi olur. Zaten Merkez Bankası'nın rezervlerinde de artışlar var. Yani 250 indirim olursa 1,5 ay daha yine 43,5 faizle yüksek faiz ortamında yaşamaya devam edeceğiz. Faizler ne kadar hızlı bence düşerse o kadar iyi. Tabii Merkez Bankası'nın kararına bakacağız arkadaşlar. Net rezervlerle alakalı da bir haber var. Net rezervler bir haftada 2,3 milyar dolar artmış. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası net rezervleri geçen hafta 2 milyar 323 milyon dolar artış göstermiş. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yayınladığı verilere göre bir önceki hafta 57 milyar 468 milyon dolar olan rezervler geçen hafta 59 milyar 791 milyon dolara çıkmış. Burada rezervlerin artışı da aslında Merkez Bankası'nın faiz indirim olasılığı yönünde elini biraz güçlendiriyor. Evet, haberler böyle arkadaşlar. Şirketlere ve gündeme ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.